Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl 10 TL'ye 1000 myclub parası alınacağını, yani 1000 eFootball parası nasıl alınacağını size göstereceğim. Videoya geçmeden aşağıda Discord linkiniz var. Discord'a gelmeyi unutmayın. Beraber videolar çekebiliriz. Beraber kadro yorumlamaları yapabiliriz. Ben 103'lük Romario çıkarttım. Yani Romario'yu tek attım. Orayı çekemedim. Oradaki videoları alamadım. Romario'yu tek attım. Geri kalan 9 myclub'la da Haaland paketini açtım. Ama orada da elim boş döndüm. Yani yapacak bir şey yok. 103'lük Romario ya gayet iyi bir myclub parası. Özellikle 10 TL. 10 TL 103'lük yani Romario aldım. Videoya geçelim. Burada Google Play Store'a giriyorsunuz. Google Play Store'unuzda Play 195 indirim oyunda kendinize kullanın diyor. 250 TL'lik altındaki harcamalar için geçerli bu. Bu arada bunu yaparken nelere dikkat etmeniz gerekir? Nasıl bunu tam olarak nasıl yapmanız gerektiğini size söyleyeceğim. Şimdi buradan geliyoruz mağaza. Mağazadan eFootball parası. eFootball parasından 230 TL'li seçiyoruz. Bakın burada çok önemli bir şey var. Burada Visa yazan yere tıkladığımız zaman o zamanki kullandığımız Gmail'in aynı olması lazım. Bildirim gelen mesajla teklif gelen mesaj Gmail'in aynı olması lazım. Benim burada farklı. Benim burada farklı olduğu için ben özellikle size bir videoyu çektim. Nasıl yapabilirsiniz diye. Böyle farklı olduğu zaman çözümü çok basit. Buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıp ayarlara gideceğim. Ayarlarda görüşürüz. Ayarlara geldim. Buradan uygulamalardan Google Play Store'u bulacağız. Google Play Store'u bulduğumuz zaman yanlışlıkla PES eFootball yazacaktım. Play Store'a girdik. Burada Play Store yazdım. Google Play Store'da verileri sil yapıyoruz. Ama verileri sil yapmadan önce bildirim gelen Gmail'de kalması lazım. Google Play Store. Bakın buraya geldiğiniz zaman, oraya geldiğiniz zaman kart bilginizi yazdığınız zaman kullan butonu çıkıyor. Kullan butonu yaptığınız zaman 11 lira 45 kuruşa, yani hemen hemen 10 liraya denk gelecek. Onunla bir tıkla satın al yapıyorsunuz. Bir tıkla satın al yaptığınız zaman da çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani 1000 myclup parası, hatta 1000'den üzeri, hani 1050'ye tekabül ediyor 1045 myclup parası. Yani buradan ayarlandıktan sonra myclub'unu alabilirsiniz. Ben burada Romario'yu çıkardım. Yeni dizilişimde böyle değiştirdim. Sizlerle beraber biraz Romario'yu deneyelim. Bakalım nasıl bir oyuncu. Belki merak edersiniz diye. Rüya takımına girdim. Buradan serbest antrenmanı seçiyorum. Hücum egzersizi.
Yani bakalım Romario nasıl bir oyuncu? Kadromu uyar mı? Bende Forlan var. Forlan gerçekten çok benim. 102'lik olmasına rağmen 104'lük 105'lik oyunculara taş çıkarır. Burada Romario ile başlıyoruz. Alıyoruz burada Romario, tertemiz bir gol. Hani gerçekten çok iyi bir oyuncu Romario. Ben beğendim bayağı. Burada Romario'ya tekrar oynuyorum. Romario buradan bir plase. Plasesi çok değişik. Böyle ayağının ucuyla plase atıyor hissiyatı veriyor insana yani. Çok değişik bir hissiyat. Normal bir plaseciye benzemiyor. Burada Forlan'la indirdim Romario'ya. Romario ile bir şut, kaleci kurtardı. Yani topta çok güzel bir hissiyat veriyor vururken. Gerçekten çok sağlam vuruyor. Özellikleri de gerçekten çok iyi. Yani güzel bir oyuncu. Burada işte Romario'yu deniyorum. Sizi oyuna baş başa bırakıyorum.
Romario'yu denedik. Şimdi çıkıp Romario'nun pozisyon takviyesi, ek beceriler basma zamanı. Şimdi çıkacağım antrenmandan. Antrenmandan çıkıp pozisyon bilgisiyle ek beceri basacağız. Bakalım oyuncumuz nasıl olacak. Bence daha çok güzel olacağına inanıyorum. Buradan geliyorum. Romario'nu ilk önce size göstereyim Romario'yu. Yani böyle bir oyuncu özelliklerine bakalım. Yani bitiricilik 94, yani gayet iyi. Kafa, duran top, falso. Falsosu da bir forvete göre iyi. Ceza sahasında çok etkili olur. Hızı 91, hızlanma 98, denge 100, şut gücü 88, dayanıklı 84. Çok güzel. Çeviklik artı 2 özelliği var. Çift vuruşu var. Yani çoğu forvette çift vuruş bulunmuyor yani. Bu tarz forvette. Mesela Forlan aynı şekilde hızlı, bitirici bir forvet ama çift vuruş yok. Ben ek becerilerden çıkaramadım Forlan'ı. Forlan'dan yani Forlan ya. Forlan harbi bilmiyorum. Romario mu Forlan mı, hangisi bakacağız. Oynayınca öğreneceğim ben bu cevabı. Buradan sağ açık kartı çıkardım. Sağ açıkta da oynayabilir artık Romario. Hızlı bir oyuncu. Hani yerine orta özelliği falan da çıkarsak belki kanatta da oynatabiliriz. Sağ ayaklı, sağ açık güzel olur. Buradan beceri antrenmanına gidiyorum. Oyuncumuza bu ilk becerimiz ara pas verme, gayet iyi. Sombrero. Yani bu ben fazla bu çalmaları yapmıyorum. Burada tekrar aynısı çıktı. Bakalım güzel ne çıkacak. Yerine orta. Çok iyi oldu bu gerçekten de. Kafa. Zıplaması bir tık var. Kafa da güzel. Topuk hareketi. Bu da kesinlikle bir forvet için gerekli. Hepinize iyi oyunlar dilerim. Videomuz buraya kadar da kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.